Merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu kanalda bir video ilk defa izleyenler için ben Kardelen, Tıp Fakültesi 3. sınıf öğrencisiyim. 2018'de 30.000 yaptım, mezuna kaldım. 2019'da 9.000 yaptım. Şu an Mersin Tıp Fakültesi'nde 3. sınıf okuyorum. Sonunda video çekebildin dediğinizi duyar gibiyim. Gerçekten de çok haklısınız ama sonunda çekebildim diyorum. Benim en çok çekmeyi sevdiğim ve kendime en çok güvendiğim konu hakkında bir video çekmek istedim bugün. Tabii ki de ayt fizik. Ben ayt fizikte 2018 senesinde 4.25 net yapmıştım. 2019 senesinde 13 net yaptım ve benim ayt fiziğim gerçekten çok kötüydü. Ve son 2 ay kalaya kadar da yine ayt fizikteki netlerim, konularımı modern fizik dışında bitirmeme rağmen yine bir türlü yapamıyordum ve çok kötü geliyordu. Son 2 ayda ayt fiziğe nasıl çalışmam gerektiğini anladım ve ona göre bir çalışma yaptım. Ve şimdi size son 2 ayda nasıl çalıştığımı, neler yaptığımı anlatacağım. Umarım yararlı olur. Başlıyoruz. Şimdi öncelikle ÖSYM'nin bizden tam olarak ne istediğini çözmemiz gerekiyor. Artık ÖSYM fizikte işlemli soruları sormuyor. İşlemli sorular sorsa dahi 14 sorudan bu 2 tanesi falan oluyor ve çok basit sorular oluyor. Hani formülü bildiğinde çok basit bir şekilde yapabileceğin tarzda işlem soruları geliyor. Öyle karmaşık işlem sorularını artık sormuyor. LYS zamanında çok soruyormuş. Yani F eşittir MA'yı bilip direkt bunun üzerinden yapabileceğin soru çıkmıştı mesela 2018 ayt fiziğinde. O yüzden işlemli soruları artık bir kenara bırakmamız gerekiyor. Bunu bir kenara yazdık. Diğer şeyler yorum soruları soruyor. Böyle daha çok hikayeleştirilmiş sorular, deney soruları bunlardan çok fazla geliyor. Hani paragrafı okuduğunda fizik, ayt fizikte bile onu anlamanı, yorumlamanı bekliyor. Peki bu deneyleri, hikayeleri ÖSYM nereden alıyor? MEB kitabından alıyor. Bunu diğer derslerde de yapıyor ama en çok fizikte yapıyor. Özellikle 12. sınıf fizik MEB kitabını, modern fizik kitabını, elektrik ve manyetizma 11. sınıf konusunu mutlaka okumanız gerekiyor. Çünkü deneyleri daha çok oradan alıyor. Sınavda soruyu okuduğun zaman o deneylerle az çok haşır neşir olduğun için, çünkü sen MEB kitabını okumuştun, en azından böyle çok uzak hissetmiyorsun kendini. Ya ben bunu bir yerde duymuştum, sanki okumuştum gibi hissediyorsun ve özgüvenin de artıyor her şeyden önce. Hani soruya yaklaşırken çok endişeli ve ön yargılı bir şekilde yaklaşmamış oluyorsun. MEB fizik kitabını mutlaka okuyalım. Ben son 2 ay kala 2 kere okumuştum. 11. ve 12. sınıf MEB kitabını. Gerçekten çok yararı oluyor. Evet, herkesin söylediği çok klişe bir şeydir. MEB fizik kitaplarını okuyun ama gerçekten çok fazla etkisi oluyor. Yani onu hatim indirmelisiniz. O kadar fazla okumanız gerekiyor. Anlaya anlaya, yorumlaya yorumlaya okumalısınız. Öyle bacaklarını uzatarak ya ben bir şunu okuyayım, sayfalarını çevireyim şeklinde değil. Tüm örnekleri, tüm deneyleri anlayarak, yorumlayarak burada bana ne demek istemiş, ne yapmaya çalışıyor diye irdeleyerek okumanız gerekiyor. MEB fizik kitaplarının önemi çok büyük. Şu an bitireceğim 5 tane soru bankasına bedel MEB fizik kitabını okumak o derece önemli. Tekrar ve tekrar söylüyorum. MEB fizik kitabını en azından bir kere bile olsa okumalısınız. Bence şu an zamanınız varken 2 kere hatta 3 kere bile okuyabilirsiniz. Çünkü daha sınava çok var. Ben sınava son 2 ay kala olmasına rağmen 2 kere bitirmiştim. Şu an sınavına 4 ay varken sen 4 kere bile okuyabilirsin bu doğru orantı hesaplamasını yaparsak.
Bir diğer konu YouTube'daki kanallarımız. YouTube'da çok kaliteli fizik hocalarımız var. VIP Fizik, Fizik Finito, Fizikte Barış ve daha benim bilmediğim Altuğ Güneş, daha aklıma gelmeyen bir sürü kanal. Şimdi sen atıyorum itme ve momentum konusunu bir hocamızdan dinledin ve anlamadın. Hemen diğer hocamızdan dinleyebilirsin. Hani şey yapma, ben bunu anlamadım deyip geçmemelisin. Bence hatta tam bir konuya 10 üzerinden 8 veremiyorsan ikinci hocadan hızlı bir şekilde dinleyebilirsin. Bu bana göre çok zaman kaybı olmuyor. Bunu koçluk öğrencilerime de yaptığım oluyor. Hani diyorum anlamadım bu konuyu, hemen tekrar dinleyelim. İkinci kaynağımızdan o şekilde çözelim tarzında yapıyoruz. O yüzden YouTube'daki hocalarımızdan mutlaka ve mutlaka yararlanalım diyorum. Bir diğer konu, bana göre en önemli konu denemeler. Bunu sadece fizik için düşünmeyin. Her derste mutlaka bol bol deneme çözmelisiniz. Bana göre soru bankası soru tipiyle denemenin soru tipi farklı oluyor. Atıyorum fizik için konuşalım. AYT fizikte 14 tane soru var. Bu 14 sorunun 7-8 tanesi soru bankasından çözerek yapabileceğiniz soru tipleri. Bunun 5-6 tanesini deneme soru tipleri oluşturuyor. Bunları da bol bol deneme çözerek aslında denemelerdeki soru tiplerinin benzer olduğunu, eğer o denemenin analizini çok iyi yaparsanız, sorunun çözümünü gayet iyi bir şekilde anlarsanız sonraki denemede konuyu tam oturtmasanız bile çözebileceğinizi düşünüyorum. Benim fizikte gerçekten böyle oldu. Fizikte son 2 ay kala çok aşırı bir şekilde deneme çözmüştüm. Böyle 5-6 tane deneme bitirmiştim son 2 ayda ve bana çok fazla katkısı olmuştu. AYT denemelerine şu andan itibaren başlarsanız da sizin için çok iyi olur. Tam olarak şimdi sizin seviyenizi bilmiyorum ama şöyle bir örnek vermek gerekirse AYT'yi 11 ve 12 fizik olarak ayırdığımız zaman en azından bir sınıfı bitirdiyseniz şu an bence fizik denemelerine, AYT için konuşuyorum, başlayabilirsiniz. TYT fizik denemelerine zaten mutlaka başlayın. Benim geçen sene tanıştığım ve çok sevdiğim bir fizik hocamız var. Mezunlar eğer geçen sene benim AYT fizik videomu izlediyse bu denemeyi hatırlayacaktır. Mantık Yayınları'nın hocamız kendisi kurmuş. Mantık Yayınları'nın TYT fizik denemesi. Bu denemeyi ben geçen sene tanıtmıştım ve çok fazla arkadaşımız alıp memnun da kalmıştı. Türkiye 700. falan da çözmüş bu denemeyi. Bu hocamız Çapa Fen Lisesi'nde de bir zamanlar öğretmenmiş. İstanbul'daki çoğu öğrenci zaten hocaları sayesinde bu denemeye vakıf. Geçen sene çıkartmıştı bu denemesini. Bu sene de yenilemiş. Ayrıca AYT denemesinde ben zaten çok istemiştim geçen sene çıkartın çıkartın diye. Zaman bulamayıp çıkartamamıştı. AYT denemesini çıkartmış. Arkadaşlar gönül rahatlığıyla önerebileceğim, koçluk öğrencilerime de aldıracağım bir deneme bu. Hocamızın her yaptığı işi çok beğeniyorum. Çok kaliteli sorular yazıyor. MEB kitaplarını kendisi çok ayrıntılı bir şekilde inceleyip ÖSYM'nin nasıl soru soracağını öğrenmiş artık. Bu denemelerin diğer yayınlardan bir farkı var. Bu denemede farklı farklı konu başlıkları var. Yani şöyle 11. sınıf mekaniğini, kuvvet ve hareketini bitirdiyseniz bu denemede yaklaşık 8 tane, yaklaşık değil toplam 8 tane 11. sınıf mekanik sorularını içeren 14 sorudan oluşan bir deneme var. 11. sınıf elektrik ve manyetizma konularını bitirdiyseniz sadece onlardan soru çözmek istiyorsanız yaklaşık 8 tane değil, toplam 8 tane yine deneme var. 12. sınıf mekanik için var. 12. sınıf modern fizik için var ve toplam karma bir şekilde 14 sorudan oluşan AYT konularının hepsini içeren yaklaşık yine 8 tane deneme var. Toplam bu kitabın içinde 40 tane deneme var. Bu denemenin en güzel yanı bu olmuş bence. Piyasada hiçbir yayında böyle bir sistem yok. Aynısı tyt için de geçerli. Yani atıyorum sen şu an sadece 11. sınıfın kuvvet ve hareketini bitirdin. 14 sorudan oluşan bir deneme yapıp kendinin tam olarak ne kadar iyi olduğunu, hangi konularda eksiğin olduğunu görebilirsin. AYT fenle deneme yaptığın zaman tam olarak hangi konulardan eksiğin olduğunu gerçek bir şekilde anlayamıyorsun. Bunun sebebi de işte soru sayısının çok az, çok az olması. Ama bu denemede hem bir artısı tüm konuları bitirmeden yapıp ayrıntılı bir şekilde nerelerde eksik olduğunu görmek hem de fazla soru çeşidi görmek. Şimdi itme ve momentum konusu her denemede bir tane ya çıkıyor ya çıkmıyor. Ama bu 11. sınıf mekanik sınavını denemesini yaptığın zaman eminim her denemede iki soru vardır. Hani daha iyi anlıyorsun hangi konuda eksiğin olduğunu, hangi konunun hangi kısmında daha eksiğin olduğunu daha iyi anlamış oluyorsun bence. Ayrıca bu denemenin güzel bir yanı 11. sınıflarda şu an alıp bence çözebilirler. Çünkü yaklaşık 16 tane deneme 11. sınıf, sadece 11. sınıf konularını içeriyor. O yüzden güzel olmuş bence. Aynı şey tyt fizik için de geçerli. Bölüm bölüm ayırmış. Bazı konular bazı bölümlerde var ve daha sonra karma bir şekilde tüm konuları içeren denemeler mevcut. Geçen sene çok önermiştim. Çok da memnun kalınmıştı TYT'sinden. AYT'sini de inceledim. Gerçekten çok güzel, çok başarılı. Çoğu kişi bilmiyor hocamız kendi yayınını çıkardığı için. Ama mutlaka alan her kişinin memnun kalacağını düşünüyorum. Aşağıda linklerini bırakıyorum. Şimdi AYT fiziğe nasıl çalışılmalı, tam olarak nasıl bir metot izlenmeli bunu anlatıyorum. Koçluk öğrencilerime yaptığım sistemi anlatacağım size. Şimdi öğrencinin eğer neti 0 ile 4 arasındaysa, bir mezun öğrenciyse ve fizikle pek arası iyi değilse ona iki tane kitap aldırıyorum. Biri kolay bir kitap oluyor, diğeri orta bir kitap oluyor. Ve 11. sınıftan başlıyoruz mezun öğrenciye. İlk başta 11. sınıfın kuvvet ve hareketini iki kitaptan da peş peşe bir şekilde çözüyoruz. Atıyorum itme ve momentum konusunu iki kitaptan bitirdikten sonra hemen aynı anda çözüyoruz. Kuvvet ve hareketi bitirdim. Öğrenci kötü. O yüzden 3. kitaptan, yani aslında tam olarak ÖSYM'de çıkacak soruları barındıran kitaptan kuvvet ve hareketi tekrar çözüyorum. Daha sonra elektrik ve manyetizmaya geçiyorum. Elektrik ve manyetizmayı da aynı kuvvet ve hareket sisteminde yapıyorum ve 3. kitaptan temizliyorum. Daha sonra öğrenci diyor ki ben şimdi 11. sınıf bitirdim fiziğini ama tam hatırlamıyorum. Sanki hatırlamıyormuş, hiçbir şey çözmemiş gibi hissediyorum diyor. Ona MEB kitabından ve YouTube'daki tekrar videoları içeren fizik kanallarından 11. sınıf konularını tekrar en baştan yapıyoruz. Hem de bu sayede MEB kitabını da okumuş oluyor. Daha sonra 12. sınıfa geçiyoruz. 12. sınıfı da aynı mantıkta yapıyoruz. Ama 11. sınıf bittiği zaman zaten AYT fizik denemelerine yavaştan da başlamış oluyoruz. Benim fizikte çalışma sistemim hani yüzeysel bir şekilde anlattığım zaman bu şekilde. Umarım bu metot siz de uygularsınız ve Size de yararlı olur. Fizikte az çok anlatacağım şeyler bunlar. Fizikteki soru tipleri her ne kadar çoğu öğrenci çok farklı sorular geliyor, denemedeki hiçbir soru hiçbir soruya benzemiyor dese de benim için her ders içinde böyle benim gözümde. Denemelerdeki soru tipleri mantığını anladığında, kavradığında bir yerden sonra tekrar ettiğini göreceksin. Burada önemli olan şey yanlış yaptığın, boş bıraktığın soruların mantığını anlayana kadar vazgeçmemek ondan. Çünkü o soru tipi bir sonraki denemede veya belki de gerçek sınavda karşına çıkacak. O yüzden soruların çözümlerini çok iyi kavrayın. Soruyu ezberlemeye değil, mantığını kavramaya çalışın. Ama tabii ki de bazı soru tipleri de ezberlenir. Ben ezberliyordum mesela. Diyordum ki ben bu konuyu, hani bu soru tipini ne yaparsam yapayım anlamıyorum. Mantığını kavrayamıyorum deyip ezberlediğim soru tipi de olmuştu. Ve o soru tipi sınavda da gelmişti. Ve ben mantığını kavrayamadığım halde soru tipini ezberlediğim için yapabilmiştim de. Bu tarz şeyler de açıkçası oluyor. Umarım demek istediklerim anlaşılmıştır ve sizin için çok yararlı olmuştur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Biliyorum az video atıyorum. Buna da çok şikayet ediyorsunuz. Bunun da farkındayım. Ama tıp okuduğum için çok fazla sınavım oluyor ve 3. sınıfta çok çok fazla sınav oluyor. Toplam 8 tane sınavım var benim. 7 komite bir final. Ve her ay sınavım olduğu için zor oluyor yani video atmak benim için. Sessizliği sağlamak, uygun bir ortam bulmak, konuşacağım konuyu hazırlamak falan, bunlar benim için uzun zamanlar alıyor. O yüzden öylesine bir video da çekmek istemiyorum. Ya bu da bir özür mahiyetinde olsun. Sebebini anlatmak istedim. Kendinize çok iyi bakın. Umarım, umarım, umarım çok güzel zamanlar geçirirsiniz ve bu 4 ayı çok verimli bir şekilde geçirirsiniz. Yine videolar atmaya çalışacağım. 4 ay videosunda umarım motivasyon videosu gelecek yakında. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.